Adam masaya oturur. 1 milyon dolar, 1 milyon dolarla oturur.
Kazanana kadar kaybeder.
50 bin dolar kalınca masadan kalkmaz abi. Kaybettikçe kaybedersin. Ali Koç'un yaşadığı sendrom budur. Ama gene yazmak isteyen, buraya yazarak anlatmak istediğim bir takım önermeler var. Bir, Koç giderse batarız. Kardeşim bu Nuri Ziya, Nurizade Bey, Necip Okaner, Ayetullah Bey. Bunlar kulübü kurarken demişler ki Ali, biz kulübü kurduktan 111 yıl sonra Ali diye bir çocuk gelecek. Koçzade Ali. Onu tutun, o giderse batarız.
Evet, öyle yazmışlar anayasada tabii.
Öyle demişler. Yani oraya öyle yazmışlar.
Tabii.
Demişler ki her tarafa mazhar olmuş falan, öyle eski Türkçe yazmışlar. Eski Türkçe. Biz gittikten sonra Koçzadelerden Ali diye bir çocuk gelecek Ankara eşrafından. Bey'in torunu.
Torunu.
O eğer o giderse bu kulüp batar ha demiş de yazmışlar bunu. Lan böyle saçma şey olur mu ya? İttihat Terakki'de batmamış. Enver'le batmamış. Atatürk döneminde batmamış. Atatürk'ten sonra Demokrat Parti gelmiş, batmamış.
Menderes'te batmamış.
Hiç sevmemiş. Sonradan Demokrat Partili başkan gelmiş.
Adalet Partisi 1960'tan sonra.
27 Mayıs'ta başkanı Yassıadalık olmuş. Yine batmamış. 12 Eylül'de kapatılma tehlikesiyle karşı karşıya kalmış. Batmamış. FETÖ bastırmış. Batmamış. Bu gidince batacak. Batsın. O zaman batsın abi. Bu gidince batacaksa batsın. Böyle kulüp olmaz.